Otobanla da bağlantısı olacak olan köprüler ilçe ile Höyük arasındaki ulaşımı kolay hale getirecek.
Ressam Ferhat İgit, Gaziemir Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde açılan ilginç sergisinde Türkiye'nin son yüz yıllık süreçteki toplumsal sorunları iğneyle yontulan minik heykellerle gözler önüne seriyor.
Başkanım buradayız. Tamam.
Gaziemir Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi farklı bir sergiye daha ev sahipliği yapıyor. Ressam Ferhat İgit'in Gaziemir Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde açtığı ve Türkiye'nin son yüz yıllık süreçte geçirdiği toplumsal sıkıntıları yansıttığı üç boyutlu resim sergisi sanatseverlerin büyük ilgisini çekmeyi başardı. Sanatçının iğnelerle yonttuğu minik heykellerle üçüncü boyut kazandırdığı resimlerinde bir asırlık dönemde yaşadığımız sosyal çalkantılar ve ülkenin sürekli olarak gündeminde yer alan sorunlar çok çarpıcı ve farklı bir şekilde gözler önüne seriliyor. Dünyada ilk kez denenen tebeşir yontusunu üç boyutlu resimle birleştiren teknikle hazırlanan tablolar hayranlıkla izleniyor. İgit'in sergisinde düşüncelerinden dolayı dar ağacına giden aydınlardan Türkiye'nin son otuz yılına damga vuran türban olayına kadar pek çok olay ele alınıyor. Sergi yedi Ocak iki bin on bir tarihine kadar açık kalacak.
Kefenleri olurdu e, ve bir şekilde defnedilirlerdi. Bizim de düşünce suçlularımız var, düşüncelerimiz var. Biz, onlar düşünceleriyle beraber dolaşıyorlar ve en son düşüncelerini anlatamadıkları zaman ya belinde taşıdıkları e, halatla ya kendilerini idam ediyorlar ya da idam ettiriliyorlar.
İzmir'in Yeşildere semtinde bir evde çıkan yangında yetmiş bir yaşındaki Nurcan Türktemel yanarak can verdi. Yangının yanık unutulan sigara izmaritinden çıktığı iddia edildi.
İzmir Yeşildere'deki müstakil evde çıkan yangında yetmiş bir yaşındaki Nurcan Türktemel yaşamını yitirdi. Yangın gece saat bir otuz sıralarında çıktı. Alevler bir anda